E, esenlikler dilerim beyim. Bu köle kızları sen Gökordu'ya mı götürürsün ha?
Çekil yoldan. Çekil.
Ay, kızma beyim, kızma. Açım beyim, açım. Bana bir parça yiyecek ya da biraz para ver ha. Ha?
Çekin yolundaki şu dilenciyi.
Ha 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 ha.
Yardım edin! Dur yapma ne olur. Yapma, ne istersen veririm sana.
Köle tacirliğini hiç sevmem.
Şimdi sizlerle bir anlaşma yapacağız hatunlar.
Gibek! Ne oldu? Nereye götürürsün bu kudurmuşları?
Baş eğmeyi öğretmeye. Baş eğmeyi öğreteceğim.
Bak bakalım. Öğrenmiş miyim?
Tutun şunu! Tutun! Tutun şunu!
Zengin olmak ister misin?
Öğrenmiş miyim? Götürün! Götürün bunu da. Yürü! Yürü! Ne oluyor orada?
Ne olacak ki beyim? Dağda merdiven mi görmüşler?
Kaldır şunu. Haydi, oyalanmayın.
Konuş.
Sarayın erzağını aldığın aktara git. Tutkun gönderdi de.
Ne var o aktarda?
Çok ama çok altın. Beni biraz koruman karşılığında.
Yürü haydi, yürü, yürü!
Ya göğe köle olmayı öğrenirsiniz ya da burada farelerle çürürsünüz. Ona göre dağlılar.
Yukarıdaki yılanları görünce buradaki fareleri özlemiştim zaten.
Sevimli hayvanlar aslında.
Hani sen tiksinirdin?
Oylayı görmeden önceydi.
Ben Yaman'ımı özledim.
Medik. Köle taciri kelerli adamları nerede?
Ha, başımıza geleni hiç sorma. Yolda uğrular saldırdı. Adamlar öldü. Keler de yaralandı. Bana dedi ki, amcaoğlu dedi, Göksaray köle bekler. Sen köleleri al git dedi. Ben de geldim.
Doğru mu der?
Doğru der Aldız.
Kapıyı açın.
Ay. Gel. Yaman, Börtü, gel. Kızlar, İnin aşağı. Şu kuytuya, kuytuya. Hadi. Hadi, hadi. Yürü. Geç.
Var olun hatunlar. Sayenizde şehre girdik.
Çift başlı kurdun pençesi öldü. Bizi kimse kurtarmaya gelmez diye kahırlanırdık. Ama Gök Tengri bize sizi gönderdi.
Köle tüccarının üzerinden bu kadar altın çıktı. Alın bunu.
Anlaştığımız gibi hana yerleşin. Benden haber bekleyin. Göksaray'dan kızları kurtardıktan sonra sizleri de obanıza götüreceğim.
Sen bizi merak etme. Yavukluğunla can yoldaşını kurtar.
Siz de kahırlanmayın. Çift başlı kurdun pençesi ölmez.